Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Photoshop CS4'te logo yapımını göstereceğim. Örnek bunun gibi. İşte arkadaşlar. İlk önce Photoshop'umuza girelim. Açalım. Girelim. CS4'te göstereceğim. Bunun CS1, CS2'de de olur. İlk önce dosya diyelim. Yeni diyelim. Açalım. Başlığımız logo olsun. 500'e 500 piksellik saydam olsun. Arkasına renk koymak isterseniz de fark etmez. Şimdi şu oval var ya arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Elimize kendimize bir oval çiziyoruz. Arkadaşlar sonra yanında stiller var. Stillerden seçiyoruz. İşte fark etmez, sizin yaratıcınıza kalmış o seçeceğiniz stiller. Sonra yazı eklemek istersek yazıyoruz. Yazıyla buradan. Buradan yazının tipini, buradan kalınlığını falan filan falan. İşte yazalım. Bulmuş yazacağım ilk önce. Sonra altı indireyim biraz şunu. Neyse. Şöyle altı indirelim. Elimize alalım bunu böyle ayarlayabiliriz yani. Sonra bir yanında bir daha eklemek istersek böyle ekleyebiliriz arkadaşlar. Her yazıya tıkladığınızda yeni bir katman oluşacak arkadaşlar. Veya mesela yazdığınız şeyi düzenlemek istiyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Yazıya tıklıyorsunuz. Üzerine geliyorsunuz. Böyle tek gözükecek arkadaşlar. Böyle gözükürse olmaz. Böyle tek gözükecek. Tek gözüktü mü tıklıyorsunuz. Siliyorsunuz. Yazıyorsunuz arkadaşlar. Onun gibi. Sonra yine yazınıza hem renk ve sadece renk veya sadece stille ekleyebilirsiniz. Buradaki gibi.
Fark etmiyor. Yine dediğim gibi yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Sonra resim falan eklemek istiyorsak arkadaşlar dosya diyoruz, aç diyoruz. Sonra benim masaüstümde normal bir PNG falan yok arkadaşlar. Şuradan bir resim seçelim. Normal PNG olsa daha iyi olur da. Mesela böyle bir resim var elinizde. Sihirli silgi aracıyla tıklayın, silin arkadaşlar. Bunun gibi silin. Gitsin, sil gitsin. Tabi bazı yerlerde gitmiş olacak. Bakın buradaki olduğu gibi. Tabi. PNG bulalım. Şuradan seçelim bir tane. Seçelim. 7. Kopyala. Yapıştır. Çıkarız. Dosya diyoruz. Aç diyoruz arkadaşlar. Masa üstüne geliyoruz. Bakın burada 7 isimli PNG'miz. Tamam. Boyut kaç bunu ilk önce bakalım. Uyacak mı, uymayacak mı? İşte arkadaşlar atıyoruz bunu böyle. Buraya çok mu büyük oldu? Bunu buradan şu bakın katman var yanında katmanlar diye. Buna çıkıyorsunuz, delete'ye tıklıyorsunuz, siliniyor arkadaşlar. Sonra bunun düzenlemek mi istiyorsunuz bunun boyutunu? Görüntü boyutu buradan düzenliyorsunuz arkadaşlar. Mesela yazalım 359'a 300. Tamam diyelim. Bakın küçüldü. Küçültürken sorun yok da bunu büyültürken var. Küçükten büyüğe doğru yaparsanız bu birazcık şey olacak. Bozulabilir. Bozulacak işte zaten. Mesela yazının altına girsin istiyorum bu. Bunu taşıyarak katmanı yazının altındaki yere bırakın. Ondan sonra böyle öbür tarafını sokmak istiyorsanız öbürkünü yine aşağısına koyun arkadaşlar. Bunun gibi. Gördüğünüz gibi.
İşte başka bu bulanıklaştırmaya yarıyor arkadaşlar. Şu anki elimde konu blur. Bulanıklaştırma aracı. Başka ne yapalım? İşte arkadaşlar bu kadar. Geri resim eklemek filan. Sizin yaratıcılığına kalmış bir şey. Yani ben bir şey yapamam onlara. Mesela bunda böyle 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 yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Dönüştürme aracıyla. Hani pek hatırlamıyorum arkadaşlar da. Bunu şöyle size yapamıyoruz. İşte böyle yapınca sonra buradan seçince göstereyim arkadaşlar. Bekleyin bir dakika. Tam olarak hatırlamıyorum nasıl yapıldığını. O yüzden kusura bakmayın. Vektör silme aracı. Karıştı gitti. Bu böyle kalsın, sorun olmaz. Biz bir tane daha yapalım. Yeni katman açıp. Buradan, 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 buradan. Sonra buna sağ tıklıyoruz. Şunu sağ tıklıyoruz. Alt yolu doldur desek. Ama arkadaşlar boş verin bunu. Yapma. Bir dahaki videomda gösteririm. Benlik bu kadar arkadaşlar. Sorunuz olursa videonun altında yorum olarak yapın. Yardım ederim. Arkadaşlar. Ben bu kadar. Görüşmek üzere.